Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft çekiyoruz. Yanımda Kutiş var. Selam Kutiş.
Merhaba Zekiş.
Ee, arkadaşlar bu Kutay'ın kanalının e, ilk videosu ama çok enteresan olan bir yanı var. Videoyu ben çekiyorum.
Evet. Çünkü bizim benimki de ben çekemedim. Bir sorun oldu.
Enteresan oldu aynen.
Evet. Bu arada benim bu ilk videom.
Ee, kanalın adı ne Kutay, onu da söyle.
Ee, evet benim Oyuncular Çetesi.
Evet.
Benim kanalımın adı.
Hmm.
Bu arada Zeki sen ne yapacaksın şimdi? Sen madene gir istersen ben odun toplayayım. Hmm.
Aa, oğlum yok lan yok. Şey yap.
Oo. Et buldum.
Hmm, ayran lan. Uzaklaşma pek.
Tamam.
Lan neredesin? Kutay.
Buradayım, ilk doğduğum yerde. Sen neredesin?
Kutay göremiyorum seni.
Oğlum ne yapıyorsun ya aman.
Kutay göremiyorum seni.
Hayır görüyorsun işte arkanı. Geldim lan.
İsmim neden gözükmüyor acaba? Çünkü eğiliyorum.
<laughs>
<laughs> Hmm, ee Kutay biraz bahsedelim. Ee, okulun okul dün nasıl geçti? Bugün on dokuz on dokuz Mayıs'ın on dokuz Mayıs'ın on dokuz Mayıs olduğu için okullar tatilde. Ee, dün okulda ne oldu?
Dün okulda kanalizasyon borusu patladı. Her yer boktan geçilmez oldu.
En azından depoydu değil mi?
Evet.
Bana anlattıydın tahminim.
Evet.
İyi düz, düz hatırlıyorsam.
Evet.
E, bizim okulda da yerler değişti.
Nasıl?
Lan ne geliyor? Bak çaktım mı tuttururum.
Oğlum, bu ne? Ha, crafting table'mış.
Ne ne?
Oğlum ok yapayım mı?
La crafting. Hey yapabileceğin doğru ya.
Gerçi çubuğum yok.
Tamam Kutay, yapabileceksen yap yap yap.
Tamam. Ama o, da, o zaman ben odun kasayım.
Acil yapman lazım. Kutay bu arada videonun on beş dakikaya geçmemesi lazım ha, haberin olsun.
Neden?
Oğlum on beş dakikaya geçince Mobizen'in salaklığı... Tövbe tövbe. Mobizen'in Mobizen yüzünden video gitmiyor. Ben bir kez <laughs> çektiydim.
<laughs>
Video gitmedi. Arkadaşlar bu arada benim kanalımın adı da ee, Zeki. Aha Iron buldum. Ee, ama pardon Zeki Oyunda.
Oha.
Ee, evet lan.
Ciddi misin lan?
Ee, Zeki Oyunda e, kanalıma abone olursanız mutlu olurum.
<laughs>
Ee, bu arada e, kanalımda epey bir süredir e, video gelmiyor. Öğretmenimiz nedeniyle video gelmiyor arkadaşlar. Bunun nedenini de açıklayayım. Ee, Haziran'a doğru, yani biraz fazla olabilir ama yani işte yaklaşık Haziran'a doğru falan ya videolarım gelmeye başlayacak. Kutay'la birlikte çekeriz yaz tatili.
Evet.
Acayip güzel olur ya.
Aynen.
yirmi üç tane taş topladım kardeşim.
Oğlum sen ne ara kazma yaptın, ben onu bile bilmiyorum. Oğlum bu arada kaç şey toplayayım yani odun? Şu an on iki tane odun topladım ben.
Oğlum elinden kazma, gel Kutay şunu al.
Tamam geldim.
Attım gel. Crafting table var ya, oraya gel.
Üf, yavaş yavaş.
Ya oyunda kasıyor mu ne ya? Oyunda bug mu var ne?
Bugu bugu. Onunla o taş baltayı çok hızlı kazıyor taş balta. Yatısın.
Zaten, zaten o yüzden verdim oğlum.
Altın kadar hızlı olmasa da. Gerçi altın da çok sevmiyorum. Hemen parçalanıyor.
Sana bir soru.
Patlıyor.
Şey diamond mı daha, daha diamond balta mı daha hızlı kazar, altın balta mı?
Altın da altının canı çok. Ya az. Pardon.
Aynen aynen. Altın ya enteresan olan e, zırhlarda tabii onu geçersiz ediyorum. Altın da daha fazla vuruyor mesela ama direkt bir vuruşta yarıya iniyor.
Evet.
Öyle bir kötülüğü var.
Evet. Öyle bir kötülüğü var.
Aynen. Bir
Ama hızlı bir şey toplayacaksan yani size tavsiye ederim. Altın en iyisi.
Kutay, benim aklıma fikri geldi. Biz bence ilk bölümü şey yapalım.
Ev.
Ev yapalım da ee, topraktan ev yapalım.
Niye oğlum lan ben şimdi?
Onları öbür eve kullanırız, merak etme.
Evet tamam.
Tamam o zaman ben şimdiden kürek yap bir tane. Dur bekle. Kürek yapayım ben sana atarım birazdan. Sen biraz daha kaza dur da.
Tamam abi. Bombaya kazdım abi. Ben toplamda şu an yirmi dört tane kazdım.
E Kutay, sınavlar nasıl gidiyor?
Vallahi iyi abi. <clears throat> Ben şu son yaz, son birkaç yazıyı da atlatırsam finish.
Aynen ya, İngilizceden Aa, küfür edeceğim ha.
He. Aynen.
Sevmiyorum ya.
İngilizce bayağı zor ya. Ama benim tek zorlandığım konu varsa o da İngilizcedir.
Aynen.
Ya bunu herkes zorlanıyor.
Benim ben dini sevmiyorum bir de ya.
He. Gerçi ben dil kolay.
Ya bizim din hocası e, dua ezberletiyor ya. Hiç sevmiyorum onları. Anlamlarıyla birlikte bir de. Ha duaları olsa anlarım da.
E benim bizimki de anlam okutuyor. Ama neyse ezberleyeceğiz bir yönde. Yani sonuç olarak hayatta ezberleyeceğiz.
Aynen zorunluyuz ya.
Zorunlu hani.
Aslında yaptığı da iyi bir şey de biz sevmiyoruz ya.
Hı? Ağaç düşmüş.
Kutay neredesin lan?
Oğlum burada ağaç topluyorum. Abi ben şu an toplamda kırka yakın ağaç.
Göremiyorum oğlum ben seni.
Yine mi lan? Oğlum ne yapıyorum ben? Ormandayım. Sen neredesin? Şuradaki minik ormandayım. Ah!
Gel lan yanıma.
Az kalsın suya düş.
Crafting table'ın olduğu yere gel.
Tamam geldim.
Göremiyorum seni.
Ah. Oğlum sandık yap da şu tahtaları bir koy. Gerçi.
Sen misin lan o? He tamam gördüm gel.
Evet, geldim.
Onun sandığı sen... Dur yapabiliyorum ben, yapayım.
Yalnız şu an yemek sıkıntımız hiç yok. İki tane e, domuz eti var. Bir tane tövbe tövbe de. Bir tane de tavuk etimiz var.
Tamam onları fırına koy da pişirek, ben açım çünkü. Açım. Yemek verin.
Fırın nerede lan?
Ben domuz e, Minecraft olduğu için domuz etini yemek zorundayız.
Evet. Yoksa ben asla yemem. Ben Minecraft'ta da bazen yemiyorum. Yani...
Zorundayız oğlum. E, elindeki eşyaları bırak lan chest'e.
Oha.
<laughs>
Oğlum ne vuruyorsun ya aman. Ödüm koptu.
Tırsma tırsma tırsma.
Ya Zekiyiz.
Tamam tamam.
Saçmalama. Oha aman bu ne? Ev mi yaptın?
Ne benim. He Kutay. Oğlum toprak kazdım. Ben şimdi ev yapıyorum, iyi mi?
Tamam. Bir dakika ben şurada biraz daha tahta koyayım. Bana bayağı tahta var.
Küçücük bir minare gibi bir şey yapacağım. İkimizin sığabileceği. iki üç bölüm idare ederiz böyle.
Evet.
Ondan sonra hatta
on iki üç bölüm ne lan? Ben şimdiden başlarım eve.
yok lan. Onun video biraz aksiyonlu olsun.
<laughs> Zombiler bastı.
Öyle bir şey yapacağız. Zaten e, difficulty açık ya.
He.
O yüzden zombiler basar yani gece olduğunda.
He.
Bence bir gece çekelim. Çünkü bir gece iyi buluyor iyi.
Abi bende pişmiş et var. Sandığa koyuyorum.
Tamam aga.
Pişmiş bayağı et var. Ee, oğlum ne yaptım lan? Ben de geri kazacak şey yapacağım zannediyordum. Oğlum, ta oğlum lan benim acilen bir yemek lazım.
Hapur pur mu yiyeceksin?
Evet. Tapır çupur.
Yoksa lokur lokur mu yiyeceksin?
Ee, ikisi, ikisiyle de yiyeceğim.
Bak Kutay, aklıma fikir geldi. Acil çıkış yapak mı?
He, arkaya bir tane çıkış yapalım. Ne olur ne olmaz creeper patlar, evi zombi basar. Bir şey olur bir şey olur. Ben bayağı aksiyonluyum, her yerde creeper gelir.
Aman diyeyim Kutay, evin yanına yaklaştırma da ölüyorsan. Abo düştüm.
Ee, ciddi misin lan?
Öldüm Kutay. Evet.
Yeah, yalancı.
Ne? Niye ismim gözükmüyor o zaman?
Oğlum, <laughs> eğiliyor olabilirsin.
Hayır. Şu an eğilmiyorum.
Oğlum lan, gelsene bir sen buraya, benim olduğum yere gel. Bak ben zıplıyorum, dağın buradayım. Bir dışarı çık.
E ne olmuş?
Ama burada maden cenneti var, bir gel.
Gördüm gördüm, kömürü gör, gördüm.
Ama buraya girmek lazım bir.
Gel Kutay, ev yaptım ya.
Ama biz kesinlikle yemek ve şey sıkıntısı çekmeyeceğiz. Aa, inek.
Kutay videoyu bitirek mi?
Kaç dakika oldu ki?
sekiz.
Oğlum yok lan. on dördüncü on dört dakika falan olsun. O üç tane yine et buldum. Oğlum ne ballıyım lan.
Yalnız kusura bakma da ben tüm yemekleri bitirdim.
Ciddi misin?
Evet.
Neyse üç tane etimiz var. Bir şey olmaz.
Onları sakın pişirme.
Neden?
Neyse tamam pişir de şey yapalım. Lan hayır, bunları koyma. Bunlar öyle güzel olmuyor.
<laughs> Tahta kalma.
Şöyle koy.
He, şey haline mi getirip koyuyor? İyi de oğlum çok dayanıyor.
Çevrilmiş halini.
Tamam.
Daha kâr etmiş oluyoruz yalnız.
He. Oğlum yalnız akşam oluyor. Bunlar bunlar dışarıda kalsa bir şey olmaz değil mi? Ama aş aşağıda tahta koy bari.
Koydum lan.
Onlar dışarıda kalsa bir şey olmaz değil mi? Oğlum kapı yap ya, aman be.
Ne? Yaptım. Hem de şeklinden. Üç tane.
İyi he. Çok iyi alt etmişsin.
Bir tane de şuraya çıkış kapısı yapak. Sonra da aşağıya.
Bence var ya, videoyu tam akşam olurken bitirelim.
Hı, aynen. Zaten şu an akşam oluyor ama neyse.
Neden biliyor musun? Aksiyon ha? Aksiyonu öbür videoda yaşayak.
Ee, aynen. Ee, ne oldu lan?
Lan senin şarjın var mı?
Oğlum benim şey sapıttı.
Lan yapma. Senin şarjın var mı bu arada?
Oğlum bayağı az ya.
Ben de o yüzden diyorum ya zaten.
E, tamam şu an kaç dakika oldu? on, on bir, on bir olduysa bitirelim.
Arkadaşlar e, şu an evin içi karanlık yalnız. E, biz video dışında kömür kazarız yani, haberiniz olsun.
Evet.
Ki e, rahatça görün diye. Yani kısacası ben mesela ben bile zor görüyorum.
Oğlum ona gerek yok. Biz şeyi açalım. Ee, görünümden şeyi fazla açalım yani.
Ora bende full de ben göremiyorum burayı Kutay.
Hmm.
O yüzden.
Ama öyle görünmüyor. O, o zaman video içinde kazalım. Olmaz mı ya?
Tamam.
Tamam.
Kutay crafting table'ları falan yap. Gel videoyu anam.
Oğlum zombi zombi zombi.
Gel videoyu bitirelim.
Abi içeri. Oğlum Minecraft devam ediyor ya, üzüldüm.
Gel videoyu bitirek. Hadi gel.
Tamam.
Evet arkadaşlar, e, Minecraft hatta videoyu sen bitir Kutay.
Ne?
Videoyu sen bitir diyorum.
Ay. Evet <laughs> arkadaşlar. Bir Minecraft bölümünün bir, bir Minecraft bölümünün sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar.
Bay bay.